Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Türk bayrağı nasıl yapılır sizlere onu gösterdim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar otuz beş tane üst üste beyaz beton, normal beyaz beton dizeceğiz. Gördüğünüz gibi beyaz beton diziyorum şu anda. otuz beş tane üst üste beyaz beton diziyorum. Ee, siz de böyle yaparak evinizin yanına yani güzel bayrak yapabilirsiniz. Ee, like atıp da abone olmayı unutmayın. otuz beş tane dizdikten sonra burada beyaz, pardon yanlış yaptım, kırmızı beton çekiyoruz. Bir on iki tane yan yana çekiyoruz. on iki tane, gördüğünüz gibi on iki on dört yaptım. Ve kendinize göre ayarlayın onu, bayrağınızı ne kadar büyük yapacaksanız bu size kalmış bir şey. Ve, e, bir kırmızı betonu da biraz aşağılardan koyun. Gidip gelip bakın benim gibi. Biraz aşağılardan koyun. Bakın ben de aşağılardan koyuyorum ve onu denkleştirin yukarıdaki betonla birlikte. Gördüğünüz gibi yapıyorum şu anda da ben. Onu denkleştirin. Görüyorsunuz şu anda. Cidden yapımı çok basit. Şöyle denkleştirdim ve gördüğünüz gibi böyle bir hal alacak sizinki de. Ve şimdi arkadaşlar en basit kısmı, bunun içini full kırmızı betonla dolduruyoruz. Ben de doldurup geliyorum. Şöyle son altı tane koyduğumuz zaman ve arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir şey olacak. Şimdi de beyaz betondan arkadaşlar şöyle kendinize göre yine ayarlayacaksınız. Kıracaksınız abi şöyle. Yani benim gibi de yapabilirsiniz aynı şekilde. Böyle kıracaksınız biraz. Hop, yanlış oldu biraz, şu kırmızı betondan koyacağım iki tane. Kıracaksınız. Gördüğünüz gibi şöyle bir hal alacak. Bunu siz de yapabilirsiniz, yani o kadar zor değil. Ve sonra bir artı işareti yapacaksınız. Artı işareti yapıp içine hepsini beyaz betonla döşeyeceksiniz. Hemen onları size göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle. Görüyorsunuz, şöyle şunları da hemen döşeyelim içini beyaz betonla. Like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Gördüğünüz üzere. Ve son betonumuzu koyduktan sonra Türk bayrağı oluştu. Siz şu artıyı biraz daha sağ yukarı çekebilirsiniz kendinize göre.